Bir kurban bayramı. Rıza Gürsoy tüm ailesini yanında görmek istiyor.
Allah rızası için kesmek için beni vekil ettin mi?
Abinin kuralları.
Hayır.
Tunacığım. Kusura bakmayın, sizi de beklettik. Hiç mühim değil. İyi bayramlar.
Kuşum, ne biçim yol tarif ediyorsun?
Bana bak, ilk kamp yaptığımız yere kadar durmak yok.
Alper, ben senin için de çok üzülüyorum. O taş ocağına gömüldün kaldın.
Yapabilirdim. Aklımda yüzlerce şey vardı.
İçinde olacak insanın.
Ama bu sefer işler onun istediği gibi gitmeyebilir. Yemekteydik ve karar verdim.